Merhaba koku severler, ben Şevval. Bugün size öyle bir kokudan bahsedeceğim ki bir parfümden öte ruhunuza fısıldayan bir hikaye dinleyeceksiniz. Karşınızda Filippo Sorcinelli'nin Lavs'ı. Eğer parfümlerle aranızda bir şeyler olmasını sevenlerdenseniz Lavs'a hazır olun. Bu teninize sıkıp geçeceğiniz bir şey değil. Bu adeta bir zaman makinesi. Sizi bir anda eski bir manastırın loş koridorlarına, derin bir ayinin tam kalbine ışınlıyor. Hani o filmlerdeki gibi zamanın durduğu anlar vardır ya, işte öyle bir his. Bildiğimiz o ağır kilise tütsüsü hissinden çok daha fazlası var burada. Sanki yüzyıllık bir hikayenin dumanı, derin, mistik ve biraz da karanlık ama bir o kadar da aydınlık. Sizi içine çeken bir sıcaklık var. Bu tütsü sanki teninizde dile geliyor. Profesyonel açıdan Lavs bir şaheser. Olibanum tütsüsünü burada sadece bir nota değil, bir karakter. Elemenin reçineli dokunuşu ona sihirli bir parıltıyı veriyor. Sonra o ince baharatlar sanki bir fısıltı gibi buradayım diyor. Gül ve Yasemin'in o narin dokunuşları bu gücü öyle güzel dengeliyor ki Lavs'ın erkeksi yanına zarif bir kadınsı ruh katıyor. Ve kapanışta kehribarın o kadifemsi sıcaklığı, sedir ve sandal ağacının asil duruşuyla teninizde unutulmaz bir iz bırakıyor. Sanki teninizle bir sözleşme imzalıyor. Bu parfüm ne kadar biraz maskülen tarafa çekilse de benim için Lavs, ben buradayım diyen ama bunu bağırmadan nazikçe fısıldayan bir parfüm. Onu sıktığımda kendimi daha güçlü, daha odaklanmış hissediyorum. Kalabalık bir ortamda bile sanki etrafımda görünmez büyüleyici bir duvar örüyor. Bu parfüm sessiz bir özgüvenin kokusu. Özellikle sonbahar ve kış akşamlarında bir kitaba gömülürken ya da kendinizi dinlerken. Lavs ruhunuzun yoldaşı olabilir. Kimseye benzemeyen o özel ruha sahipseniz bu koku sizinle konuşacak. Lavs bir parfüm severin rüyası gibi, kalıcılığı muazzam, gün boyunca sizinle, yayılımı ise öyle çarpıcı ki insanlar dönüp size bakmadan edemiyor ama asla rahatsız edici değil. Bu bir iltifat kokusu değil, bir merak uyandırma kokusu. Drops Parfumerie olarak biz sadece parfüm satmıyoruz, parfümlerin hikayelerini de sunuyoruz. Lavs bu hikayelerin en derinlerinden biri. Eğer siz de sıradanlıktan sıkıldıysanız ve teninizde bir sanat eseri taşımak istiyorsanız mağazamıza bekliyoruz. Gelin bu mistik kokuyu teninizde keşfedin. Belki de aradığınız o büyü tam da budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki koku yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.